Evet, herkese tekrar merhaba, ben Alper. OyuncununRüyası kanalının hazırladığı yepyeni bir video hoş geldiniz. Görüntü var, ses var, okey. Sizlerle yeni bir mini seri DC Universe Online videosundayız. Dün koyduğum videoya daha ismini yazmadan tuhaf ki iyi izlenme geldi. Hemencecik. Ve seri olmasını istediniz. Ben de bir karar videosu yaptım. Şu andaki o eski şey değil, seri. Hangi seri olsun, Arma falan onlar değil. Galiba şu anda DayZ ve DC Universe olacak. Ancak şunu söyleyeceğim. Okul açıldığında bu kadar çok video çekemeyebilirim. O haberiniz olsun. Hop. Hop. Neyse. Bu DC Universe videosuna da aynı izlenme ve beğeni ve yorum gelirse
Giganta once wanted to possess my own body. Now Circe must have promised her Wonder Girls.
video serisi okey.
Knowing Giganta, her greed and impatience will lead her to rush the ritual.
Bir dakika, konuşsak mı?
Go carefully. A mistake could condemn them both.
Gereksiz. Hop. Abi bunlar barıştaydı ama ben gelip vurana kadar bunlar barış yapıyordu. Savaşmıyorlardı bile. Gördünüz mü siz onu? Hop ratatatata. Abi ben de stun yedim, o da. Abi git. Ayı. Rhino özentisi. Aa bak bak bak. Handblade kullanıyor. Terbiyesiz. Hoppa. Hop. Hoppa. Yeah. Gel bakayım. Hop böyle de ratata yaparım valla.
Circe's beasts are at my command.
Bu kadar çabuk mu?
Challenge me and die, mortal.
Abi biraz ısınsaydık, niye hemen boss'u veriyorsun abi? Neyse dur. O kadar istiyorsan gel şöyle yamacıma. Hop, this is gonna do, yeah. Bu kim?
Tamam. Ya yoldaş aldık kendimize. Hoppa. Abi şöyle X-Men'in de adam gibi bir oyununu çıkartsalar. Şu son filmden sonra çok içimde kaldı be. Spoiler alert. Alert yalnız. <laughs> Bizim aile İngiliz Kürdü. Neyse şaka bir yana, bu X-Men'in son film ciddi ciddi tadı damağımda kaldı. Abi spoiler. Hani izlemeyenler, izlemek isteyenler biraz ileri alsın. Abi o son direnişte Scout'un ölmediği falan çıkınca gayet sevindim abi. O geleceği değiştirdiler ama filmde bir açıklık vardı abi. Storm vardı, o metal adam, alev adam falan, onların ismini bilmiyorum. Ama şey yoktu abi. Hani Jeannie, Scout falan onlar yoktu. Bu son direnişten önce mi geçiyor, sonra mı geçiyor? Sonra geçiyorsa Xavier'ın yaşamasına imkanı yok. Çünkü o son direnişte öldü. Hani zaten son direnişte şeyde gücünü kaybetti. Magneto. O yüzden bir tutarsızlık var dediğim gibi orada. 11 level boss mu olur lan? Oha. Boss'u mu çektim ben? Abi boss'ları çekemezsin ki. Hop al şunu. Abi Ratata da olmuyor. Alırım. Ama şunu da açarım yani. First ulan.
This claw did not come from a quadrupedal wolf.
Tam bir hırsız son darbe. Hop. Abi çok iyi ya. Hawkeye'in gelişmiş versiyonu. Ay bunu yakınıma çekmekle iyi etmemiş olabilirim. Hop. Abi atamadım. Artık benimsin. Complete Major. Abi niye bana dalıyorsun? Bak şunlara dal git. Gerizekalı. Aa düştüm. <laughs> Gerizekalı aşağı düştü. Ben de düştüm. Ama uçabilirim ben.
Abi dövülün. Tamam. Bir ratata şeyiyle bu olayı da çözdük. Ye ya ratata ratata ta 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 ratata ta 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 öldünüz çıkınız. Hanımefendi kalk. Kalk, daha işimiz bitmedi, savaşacağız.
We must rescue Wonder Girl from Giganta!
Aynen öyle. Tamam, son bir tane.
Hopefully each recovered artifact will aid in reversing Circe's hex.
Abi vuramazsın, geriye çekilmiştim. Abi bir de şöyle tarıyoruz. This is an do, yeah. Öldü mü o? Ölünüz lütfen bayım. Bayım ölünüz. Bayım. Abi ben hemen şunu kurtarayım.
I fight with you against Giganta!
Bize adam lazım çünkü savaşacak. Abi şu Ravener'ları ben alırım da Berserker'lar sorun abi, stun atıp duruyorlar. Al ben de sana stun atarım. Böyle de tararım valla. <clears throat> Hop. Marauder. Seninle yakın temasımız olmuştu, hatırlar mısınız? Hepinizi avlamıştım. Bir köpek abi, mesafe var, nasıl stun atabiliyorsun? Bak bak, orada geriye hamle yapmasam stun atmıştı. Tamam. Şimdi ondan da mı XP? Abi gelin. Come. Come, time to boss fight.
You're too late.
Oha.
I have already begun the ritual, with a few minor improvements.
Dev ulan bu.
Now I will transfer my powerful mind into Wonder Girl's body, and the strength of the gods will be mine!
Amin.
Ugh! What's happening? It's like you've got hooks in my mind.
It's working! It's working! I feel her power
E tabi senin kontrolünde olmaz. Baksana ne yapıyor?
Giganta bu mu?
Your body is mine!
Defeat Giganta da damage yemiyor bu. Abi dur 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 dur. Şunları mı yok edeceğiz? Abi. Abi bunun hasar alması için ne yapmamız lazım? Abi şunları yok edeceğiz galiba. Ama parıldadığında yok edeceğiz. Defol git. Abi bırak. Abi hasar al. Abi böyle böyle patlatacağız ya kristalleri. O da anladığım kadarıyla hepsi bitince hasar yiyecek. Çünkü patlayınca hasar almıyoruz. Kafa ata ata patlatacağız abi. Yapacak bir şey yok. Hala hasar almıyor.
No!
Tamam.
No! This body belongs to me!
Tamam abi, doğru yapıyorum.
Not anymore, it doesn't, thank goodness. Because there's no way I could pull my favorite jeans over your giant behind.
Tamam, korurum abi.
Bigger is better.
Kolay.
Ditch your training bra and find out!
Abi azıcık sersemleyelim. Anam kuş geldi. Abi. Tamam, hasar alıyor. Ya bir dur. Allah Allah, manyak.
Not a good idea to get me angry.
Al sen bunu.
When I get angry, I get elemental!
Al bir de sticky bomb. Aynen, mental takıl sen. Nope. Şu. Şu. Mana bitti. Abi patla. Tamam. Abi. Abi. Drone. Drone'um. Abi savaş.
Since your group sessions and physical seem to help, how about some shock therapy?
Al bakayım sen. Şunu. Abi tamam, ona vurmaya çalışıyor bu. Kel. Oy oy oy. O ne lan? Earth. Abi Wonder Girl. Artık ne yapacaksın? Asıl haline mi dönüşeceksin? Güç mü olacak?
You're looking a little low on energy without your powers, Giganta.
Abi yanlışlıkla Soder kola içtim.
Have a little recharge.
Abi döv.
On me.
Dövün. Vurma ona. Abi. Vurma ona. O daha gelişimini tamamlamadı, tamam mı? Oh be.
Whew, back in my own skin again.
Gel konuşalım. Abi bunu izlemeye gerek yok.
How awesome your boots are till you walk around in someone else's.
Abi, şunu alırım.
I'll take care of Big Bertha here. Thanks again.
Ve tamamladık. Bunu tamamladık.
The incantation on this scale is dark magic indeed.
Güzel. Yes. Abi inventory full değil mi? Şunu at çöpe. Bu ne? Oh, shoulders. Okey. Şöyle. Şunu da at çöpe. Ondan sonracıma. Aynen gönder bir yere sen. Şunu da. Bunlar kalsın, ne olduğunu bilmiyorum. Şu da. Bu. Bu da. Tamam. Görevi kabul edelim. Complete.
Circe's plan to use Giganta and Wonder Girl has failed.
Go to...
Knowing Circe, she will simply turn her eye to other targets.
Ne failed lan? Ağzını kırarım senin.
But we'll be ready for her.
Dur bari. Şunları da patlatalım.
My thanks. We will speak again soon.
Kalmasın. Oh mis. Güzel abi. Chinatown. Evet. Şöyle uzaklaşalım abi. Süper Sonic'i de basarım. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu bölümde sizlere havadan veda edelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun bir seri olmasını istiyorsanız dediğim gibi bu bölümü beğenin, paylaşın, yorum yapın, her şeyi yapın. Güzel yorum yapın, beğenin.
Böyle. Tekrar tekrar teşekkürler arkadaşlar. Bir sorunuz varsa alttan sorun veya bir şey söylemek istiyorsanız da Steam adresim veya Facebook sayfamız var. Twitch TV'ye kanalımıza abone olursanız sevinirim. İyi günler ve iyi akşamlar. Ama bir bekleyin birazcık. Şunun bir de şeyi var. Düşme abi hemen. Şuraya gidelim abi. Orada kapatırız videoyu. Şöyle dalış. Kapatalım abi videoyu.